Yapacaksınız. Ondan sonra yavaş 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 evinizi güneşlendirin, havalandırın. Tütsü yakımında da söylüyoruz. Evi boğmayın. Bazısı mesela tütsü öğretiyoruz. Oo, üst üste üst üste bir giriyorsun, ev duman altı olmuş. Ölürsün. Ciğerlerine yazık. Haftada bir. O da nefeste sorun yoksa, çoluğunda çocuğunda astım, bronşit yoksa, defne yaprağı yedi adet, yedi ayetel kürsi bir kere yak, evini komple koksun. Güvenlikli yak, tedbirli yak, küzü, kömürü, efendime söyleyeyim dalı sapı etrafa düşmesin yani. Artık bu devirde <laughs> her şeyi anlatmak gerekiyor. Tütsü yakarken de kurallarınız, tedbirleriniz gözetiminizde. Yakıp evden çıkmayın. Yak, söndür, bitsin öyle. Her şeyi dikkat edin. Ondan sonra Allah alem bunlara dikkat ederseniz biiznillah orada rahmet, bereket, huzur, her şey olur. Birbirinizle böyle iletişiminizi arttırın Allah için. Ve sadaka vermek. Hocam ben dilenciye veriyorum. Köpek yedi. Allah kabul etsin. Bunun iyisi kötüsü yok. Sokaktaki taşı köşeye almanız bile sadaka. Aman bir Müslümanın ayağına taş çarpmasın. Aman bir araba efendime söyleyeyim zarar görmesin. Aman bir motorlu kardeşimiz takılmasın. Allah dergâhında makbul ve kabul eylesin. Şehit sevabı versin. E, o da bir sünnet-i seniyemizdir çünkü. O da mühim bir şeydir. Yani en küçük sadakaya bile e, sarılmamız gerekiyor. Onda bir sorun yok. Ama ve lakin şöyle bir şey var. Bir kardeşimiz işsiz. Bak. Varsa etrafında onun bir işiyle alakalı yardımcı ol. Bir kardeşimiz evlenememiş. Bununla alakalı yardımı dokunabileceğin her şey olabilir. Bak. Bir kişinin faize bulaşmış, diyelim ki kartı sıkıntılı. Kartını kapatması noktası. Diyelim ki bir kişinin biliyorsun ki o gün erzak konusunda sıkıntısı var ya da canı bir yemek çekmiş, yiyememiş ya da çocuğu bir şey. Bunu karşılayabilirsin. Ya da efendime söyleyeyim azar azar. Zaten makbul olan bir kere toplu değil. Az olsun ama devamlı olsun. Caminin bir damacanası bitmiştir, bir su hediye edebilirsiniz. Camiye gitmişsinizdir, bakmışsınızdır bir ampul patlamış, bir ampulü değiştirirsiniz. Yapayım mı demeyin. Yapın. E hocam yapayım mı? Çay getireyim mi? Bir şey lazım mı? Orada öyle bir şey var mı? Bunları yaparsanız yapacak biri çıkar.
Şu kelimelerden kurtulun. Yani bu e, buralarda ımısıklık diyorlar. Yani bizim bu Ege yöresinde meşhur. Şu tembellikten, şu üzerinize çökmüş bu e, bedbahtsızlıktan bir çıkın. Mesela bir eve gittiniz değil mi? Yaşlı biri var diyelim ki size geldi, dua öğretiyor, namaz. Ya bir çay doldurayım mı? İşte yeri sileyim mi? E, ampul patlamış, sana bir ampul alayım mı? Perden yırtılmış, İster misin sana bir perde diktireyim? Deme, yap. Bak bu sadaka işte, bu hayır işte bu. Gittiniz bir cenaze evine gidiyorsunuz mesela. Şimdi ben bunları gördük şeyleri anlatıyorum yine. Gelip yemek yapayım mı? Denmez. Adam zaten cenazesiyle uğraşıyor. Bir pilav yaparsın. Allah'ım dersin bugün buraya on kişi yirmi kişi gelecek. on yirmi kişi benim elimde bu kadar pilavım vardı. Bunlar inşallah burada yerlerde dua ederler. Bu kadar. İçecek alayım mı? Lazım mı? Al. Cenaze evine gidiyorsun. Adam oturup da cenazede annesinin babasının derdini bırakıp da çay demleyecek. Çocuğu mocuğu markete gönderip hadi git millete kola al. Bir de kola aldırıyorlar. Yani ona göre içeceğimiz ayranını alırsın. Efendim yerli ürünlerimizi alalım mutlaka. Efendime söyleyeyim çayımızı alırız. Çay demleyeyim mi? Demle. Sorma. E bir şey der mi demez mi? Zaten o anlaşılır deyip demeyecek. Seni mutfağa sokmuyorsa içinden niyetini koyarsın. Dersin ayran aldım. E, Allah rızası için için şifa olsun der bırakırsın. Baktın ki kişi öyle biri değil. Girersin mutfağa çay demlersin. Dersin başınız sağ olsun ben bir çay demledim. Benim eve gitmem lazım. Tekrardan Allah tahsilatını affetsin. Yani birazcık böyle tembel olmayalım. Bir şeyler yapılırken böyle kalbi istek olsun. Fatih Sultan Mehmet Han'ın çok güzel bir hatıratıdır bu. Yani bize öyle nakilen gelmiş bir hikayedir. Demiş ki cami-i şerifi yaptırırken benden başka kimse hayıra karışmasın. Bütün ustalar tem, tembih ediliyor. Bir yaşlı teyze geliyor. İki tane tuğla getirmiş. Bir rivayete göre yemek getirmiş. Ustalar diyor ki yemeği kabul edemeyiz. Bir rivayete göre tuğlaları kabul edemeyiz. Kadın da ısrar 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 hem ustalara yemek yediriyor hem de caminin yapımında iki tane tuğlasını oradaki caminin içerisine destek olarak koyduruyor. Diyor ki bu iki tuğla da benim hakkım. Sabah bir uyanıyor Fatih Sultan Mehmet. Hemen diyor ki geçen günkü diyor ustabaşı orada çalışanlar kimler? Hemen getiriliyor. Bu hayra diyor destek aldınız mı? Bakıyorlar ki yani bir yaşlı teyze geldi diyor. Bize yemek getirdi, tuğla getirdi. İki tane ama diyor. Fatih Sultan Mehmet diyor ki rüyamda gördüm. Hayır haznesi diyor benimle yarışıyordu diyor. Koskoca Fatih Sultan Mehmet. Padişah.
Öyle cami yaptırıyor. Yemekler yediriliyor, tuğlalar, erzaklar, efendim söyleyeyim cami için nerelerden neler geliyor. Dönemin en büyük mimarlarına yaptırılır genellikle. Kadın yemek yedirmiş, iki tane tuğla getirmiş. Hiçbir rivayette şu yok ki işte tüm parasını vermiş, işte evini satmış filan değil. İki tuğla, bir de oradakilere yemek getirmiş. Diyor ki sevap hazneleri diyor ikimizin yarışıyordu diyor. Aynıydık diyor yani. İşte Allah buna bakar. Imsık olmayın. Şey olmayın yani böyle ne derler ona? Tembelliğe kalbinizin şeytan çünkü bunu emreder. Şeytan ister ki böyle yapayım mı, yapmayayım mı, olsun mu, olmasın mı? Ya işte istemedi, yap. Ölümü dünya, elini vermeye alıştır. Ama iktisadını düzgün yap. Kendini koru, kendini efendime söyleyeyim e, zararı uğratmayacak şekilde iyiliğini de doğru şekilde yapman lazım. Dediğim gibi işte dilenciye verdim, efendime söyleyeyim e, işte filanca kişiye verdim gibi değil. Eksik gördün. Baktın camide eksik, yap. Temizlik. Baktın dedin ya buralar çok pis ya, ben bir temizleyeyim. Temizleyeyim mi? Temizle. Bir şey olmaz. Bir türbeyi gördünüz, türbe derbeder olmuş. Ya yapayım mı yapmayayım mı? Hayrat eskimiş. Yapayım mı yapmayayım mı? Efendim bir yere gittiniz, arkadaşınızın elektriği kesilmiş. Ya ödesem mi ödemesem mi? Ya da bir makamdasınız, o kişiye misal bir yardımda bulunabilecek bir durumunuz var. Baktınız yaşlı bir adam, fakir aileyle geçiniyor. Ya senin için erzak yardımında talepte bulunayım mı, bulunmayayım mı? Yap. Hayır işinde yarışın ve hayır işinde acele edin. Kaçar, o imkan bir daha gelmez. Yaptın yaptın, yapmadın. Onun ihtiyacı olduğu için değil. Bak hayır hiçbir zaman bir kişinin ihtiyacı olduğu için yapılmaz. Sizin ihtiyacınız var. O iyilik karşınıza çıkacak. Yaptınız mı hayatınız değişir. Allah sizi sınıyor. Gönderiyor karşına. Allah'ı doyuramazsınız. Allah'ı giydiremezsiniz haşa ve kella. Allah size aç birini gönderir. Allah size işsiz birini gönderir. Allah size evsiz birini gönderir. Ev kiralamışsınız. Baktınız ki adam düzgün, iyi niyetli. Dersin ki zam yapmayayım buna. Bu benimle daha kalsın. Evime bakıyor, çoluğumu çocuğu, bu iyiliktir. Ama siz kalbinizi fesatlığa sürüklerseniz işte hep duyuyoruz. Ya bir kiracı geldi çıkaramıyorum. Ondan önceki kiracının Allah diyecek ki ya sen düzgün kiracı gönderdin. Sen bunu nefis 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 bu noktaya kadar geldi. Uğraş dur şimdi. Her şeyde böyle iyilik yaparken kalbinizi hep böyle e, Allah'a, çünkü sizin sunabileceğiniz nesnesel bir şey yoktur. Allah samettir, ehattır. Hiçbir şeye denk değildir. Doğmamıştır, doğurmamıştır. Efendime söyleyeyim bir benzeri bir benzerliği yok yani. O yüzden Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bu yana bu yarışta hep şeytanın vesvesesine uyan kaybeder. Habil ile Kabil'de bile biri en güzel malını koyarken biri kötü malını koydu. Allah iyi malı kabul etti. Kıskandı, öldürdü. İlk şehit, ilk kardeş katli. Öyle Allah yapayım mı yapmayayım. Kurban kesiliyor. Yani biz nasıl olsa ciğer yedik, bu ciğer fakirin hakkı. Biz atıyorum ki antrikot yiyebiliriz. Ama işte yan komşum belki de yıllardır antrikot yemedi. Ya hocam öyle yaparsak işte biz de kurban kestik de bir o kurban amacı üçte biri senin, üçte biri fakirin, üçte biri komşunun. Komşu da tadacak, sen de tadacaksın, fakir de tadacak. Hocam derin dondurucu aldık hocam, kellesini sakladık, böbreği sakladık, ciğeri sakladık, antrikotu sakladık, bonfileyi sakladık. E, e, fakir nerede? Fakire kemik. E, Habil ile Kabil. Biri ürünün en güzeli, biri en kötüsü. Ona göre hocam biz kurban yapıyoruz, başımıza bu niye geliyor? Hocam biz namaz kılıyoruz, başımıza ne geliyor? Senin bunları yapmak zaten sorumluluğun. Sen namaz kıldın diye zengin olacaksın diye Allah sana bir söz vermedi. Bu zaten senin sorumluluğun. Bu saydıklarımı ne kadar ahvalinde çoğaltırsan, halis bir kalple yaparsan bereket gelir, rahmet gelir, güzellik gelir, üstündeki büyü, sihir, nazarlar uzaklaşır, ağırlıklar bertaraf olur, sen huzur bulursun. Ama biz Rabbimizi sınayamayız. Rabbimiz bir şeylerle bizi sınayacak. Evlatımızla, malımızla, canımızla, işimizle, gücümüzle biz Allah'a haşa ve kella asla ve asla şirk koşamayız. Ben bunu yaptım. Bunları zaten yapmak zorundayız. Bunlar bizim sorumluluğumuz. Biz kuluz. Ruhlar aleminde bize soruldu. Biz de kabul ettik. Söz verdik. Ve bu sözün arkasında durmakla mükellefiz. Bunları yaparsanız inşallah Allah-u Teala'nın izni şerifiyle bu evinize bereket, rahmet, bolluk, güzellikler gelir. Zaruri durumların dışında bütün her türlü hastalık, sıkıntı, musallat, tasallutlar da gider. Birazcık sohbetimizi uzattık. <laughs> Konu konuyu açtı diyelim. E, aklıma gelenler, kalbime gelenleri de dilim döndükçe doğru bir şekilde anlatmaya çalıştım. Allah cümlemizi hatadan, günahtan, e, kebair günahlardan ve e, hesabını veremeyeceğimiz günahlardan uzak etsin. Tövbesini edemeyeceğimiz hatalarımızdan bizi uzak etsin. Hata ederiz çünkü biz e, Müslümanız ama kuluz. Müslüman olmaya çalışıyoruz. Daha düzgün yaşamaya çalışıyoruz. Zehirli atmosferin içindeyiz. Ahir zamandayız. E, fitnenin, fesatın yoğun olduğu dönemlerdeyiz. E, hata edebiliriz ama Allah bizlere ivedi bir şekilde tövbe etmeyi ve e, o hatalarla e, Temizlenmeden yanına bizi kabul etmesin. Yani biz o hatalarla o tarafa gidersek mahkememiz bitmez. Cenneti görmemiz ya da hiç gitmeme gibi durumlarımız dahi Allah-u Alem selamun kavlen bir Rabbirahim olur. Allah korusun. O yüzden bizler son nefeste kelime-i şehadet, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek son nefeste Allah Allah diyerek tövbe etmiş bir kul olarak kitabın sağ elimizden, Kur'an-ı Kerim'in sağ elimizden alan Müslüman olarak inşallah Allah'ın izniyle e, çene kapamamızı ve o tarafa Peygamber Efendimizin huzuruna Müslüman sancağında, Peygamber Efendimiz sancağı şerefinde toparlanmayı bizlere nasip etsin. Bu dediklerimiz bu dünyada ve diğer dünyada bizler için hep fayda sağlar. Burada ne yaparsak diğer tarafta da onlar bizi inşallah karşılayacak. O yüzden hiçbir şeyde bir kere mi yapayım, iki kere mi yapayım, ay çok yaptım, az yaptım değil. Bunlar hep yapılması gereken şeyler. Ne kadar çok yaparsak bereket, ne kadar çok yaparsak rahmet ama usul, e, tertip, öğreti ve e, doğru sistem içerisinde yapmamız lazım ki bunlardan daha çok bereket ve şifa alalım. Allah'a emanet olun. E, soru ve cevaplar kısmında sosyal medyadan bizlere ulaşabilirsiniz. Arkadaşlarımız da geri dönüş yapıyor. Biz elimizden geldikçe bu videoları yaymaya gayret ediyoruz. E, bizleri beğenir, takip eder, arkadaşlarınıza duyurursanız seviniriz. Elimizden geldiğince biz bu bilgileri yaymaya çalışıyoruz. Tavsiye ettiğimiz şeylerde de dediğim gibi bilgileri vermeye gayret ediyoruz. Ee, Allah inşallah cümle ümmeti Muhammed'e şifa, bereket, rahmet versin. Esselamun aleyküm. Allah.